Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemini işleyeceğiz. Dünya Gücü Osmanlı, yani Fatih'in İstanbul'u fethi ile bin beş yüz yetmiş dokuz Sokullu Mehmet Paşa'nın, Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatına kadar geçen, e, süreci ele alacağız. E, Fatih Sultan Mehmet yani ikinci Mehmet, e, bin dört yüz elli bir ile bin dört yüz seksen bir yılları arasında Osmanlı tahtında bulunmuş bir padişahımızdır ve çok iyi eğitim almıştır. E, yani sanki de İstanbul'u fethetmesi için özel olarak yetiştirilmiştir. E, çok önemli hocalardan ders almıştır. Mesela Molla Hüsrev, Ebul Vefa, bugün İstanbul'daki Vefa semtine ismini veren Ebul Vefa, Molla Gürani, Akşemseddin, e, daha sonra Lalası olan Zağnos Paşa gibi önemli kişilerden, e, dersler almıştır ve çok önemli bir şahsiyettir aslında Fatih Sultan Mehmet. E, Fatih döneminde ilk olarak İstanbul'un fethi, biliyorsunuz, bununla ilgili hazırlıklar yapıyor ve Fa-, İstanbul'un fethini gerçekleştiriyor. Arkasından da otuz yıl zarfında, e, birçok yer fethediliyor. Fatih döneminde alınmayan arkadaşlar iki tane yer var. Bunlar Rodos ve Belgrad'dır. Rodos ve Belgrad daha sonra e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde fetholunacaktır. Bunları unutmuyoruz. Şimdi ben öncelikle, e, kısaca bu dönemdeki siyasi gelişmelerden bahsedeceğim. Ardından örgütlenme çalışmaları ve hemen ardından İstanbul'un fethini, e, önemli özellikleriyle birlikte sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu dönemdeki en önemli gelişme tabii ki İstanbul'un fethidir. Daha sonrasında, e, Fatih Karadeniz üzerine sefere çıkmış, Amasra'yı fethetmiş, İsfendiyaroğullarını almış e, ve Pontus Rum İmparatorluğu'na son vermiştir. bin iki yüz iki yılında kurulan, e, Pontus Rum İmparatorluğu'na neden, e, son vermiştir? Çünkü Bizans'ın yeniden kurulma hayalini aynı hanedanın mensupları olduğu için, e, Bizans'ın tekrar kurulmasını, e, engellemek istemiştir. Pontus Rum dördüncü Haç Seferi sırasında kurulmuştu. E, biliyorsunuz dördüncü Haç Seferi'nde, e, or-, Katoliklerin gelip Ortodoks olan İstanbul'u yağmalamaları, e, bir sürü insanı katletmeleri üzerine hanedan kaçıp İznik'te ve Pont-, Trabzon'da Rum İmparatorluklarını kurmuştu. Evet, Fatih Pontus Rum İmparatorluğu'na son veriyor. Bosna Hersek'i fethediyor. Arnavutluk, Sırbistan fetholunuyor. İsfendiyaroğullarına son veriliyor. Kırım Seferi düzenleniyor. Ege Adaları fetholunuyor ve Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapılıyor. Otlukbeli Savaşı'nın sebebi arkadaşlar Osmanlı'nın aleyhine Venediklilerle anlaşma yapması, Karamoğulları, Karamanoğullarını himaye etmesi Akkoyunların. E, bunun üzerine Fatih Sefere çıkmış. Uzun Hasan komutasındaki Akkoyunlu ordusunu Otlukbeli'de yenmiştir ve Akkoyunlu devleti bundan sonra yıkılma sürecine girmiştir. E, bin beş yüz bir yılında Şah İsmail tarafından ortadan kaldırılmıştır. Ee, bir diğer önemli, e, konu da arkadaşlar Venediklilerle denizlerde uzun yıllar süren savaşlardır. E, bin dört yüz altmış üç ile bin dört yüz yetmiş dokuz yılları arasında Venediklilerle, e, savaşlar yaşanmış. Sonunda da İstanbul Antlaşması imzalanmıştır. E, Fatih İs-, e, şey, Kırım, e, pardon Venediklilerle e, bazı ticari imtiyazlar, yani ilk kapitülasyonları vermiştir Fatih Venediklere. Bunun e, sebebi arkadaşlar Hristiyan Haçlı Birliği'ni bozmaktır ve Osmanlı sularındaki ticareti geliştirmektir. Yani bu dönemde şöyle bir soru gelirse eğer coğrafi keşiflerin e, olumsuz etkisini azaltmayı mı amaçlamıştır Fatih diye? Hayır. Neden? Çünkü daha o zaman coğrafi keşifler henüz başlamamıştır. E, Fatih Venediklere tavizler vererek, imtiyazlar vererek onları Hristiyan Haçlı Birliği'nden e, koparmayı amaçlamıştır. Artı Osmanlı denizlerindeki ticareti canlandırmayı hedeflemiştir. E, bu dönemde e, önemli örgütlenme çalışmaları var arkadaşlar. Bunlar nelerdir? E, İstanbul başkent olmuştur. Topkapı Sarayı yapılmıştır. E, Topkapı Sarayı'nda Enderun Mektebi açılmıştır. Divan üye sayısı artırılmıştır. Vezir sayısı dörde, defterdar ve kazasker sayısı da ikiye çıkarılmıştır. Biliyorsunuz birinci Murat zamanında vezir sayısı ikiye çıkarılmıştı. E, Divan-ı Hümayun'a arkadaşlar bu dönemin en önemli özelliklerinden biri de Fatih artık bundan sonra Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapmıyor. Başkanlığı kime bırakıyor? Sadrazam'a bırakıyor. E, gerekli gördüğü zamanlarda e, izliyor Divan-ı Hümayun toplantılarını. Devşirme kökenli devlet adamları bu dönemde e, özellikle yönetimde etkinlikleri artıyor arkadaşlar. Bu dönemin e, önemli özelliklerinden biri de ilk kez avarız vergisi toplanmaya başlıyor. Bir de Fatih, Fatih Kanunnamesi, yani Kanunnameyi Ali Osman'ı hazırlatıyor. Bu kanunname çok önemlidir. Buradan soru gelebilir. E, bu kanunname ile Fatih kardeş katlini kardeş katlini e, yasallaştırıyor. Daha sonra bir de sancağa çıkmayı zorunlu hale getiriyor. E, Fatih biliyorsunuz daha önce e, taht kavgaları çok oluyordu. Özellikle Fetret devrinde, on bir yıl süren Fetret devrinde e, şehzadeler tahtı ele geçirmek için birbirleriyle sürekli savaşlar yapmışlardı. Yabancı devletlere imtiyazlar vermişlerdi. Bundan dolayı Fatih kanunnameyi, kanunnamede kardeş katlini yasallaştırıyor e, ve bu şekilde e, merkezi otoriteyi güçlendirmeyi amaçlamıştır. Doğru bir karardır. Neden? Çünkü bir kişi iki kişi için, kardeşleri için bütün bir devletin yok olması e, yok olmasını önlemek gerekiyordu. Bir de sancağa çıkmayı zorunlu hale getirmiştir. Ayrıca Sahn-ı Seman medreseleri açılmıştır. Şimdi bu dönemi incelediğimiz zaman sınırların en hızlı geliş, genişlediği dönemdir Fatih dönemi. Bizans'ın ve Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Anadolu siyasi açıdan tamamen Türkleşmiştir. Yapılan fetihlerle devlet çok uluslu bir imparatorluk niteliği kazanmıştır. Bu önemlidir arkadaşlar. Daha son, önceleri Ö S Y M tarafından gelen sorulara baktığımız zaman İşte e, Osmanlıların İmparatorluk döneminde kazandıkları özellik olarak çok uluslu olma sorulmuştur. E, Osmanlı Devleti kurulduğu zaman etnik yapıya baktığımız zaman sadece Türklerden meydana geliyordu. Fakat bu imparatorluk döneminde e, az önce saydığımız birçok yer Arnavutluk, Bosna Hersek, Karadeniz kıyıları, e, Kırım gibi yerlere seferler düzenlemiş, birçok fetihler gerçekleşmiş ve dolayısıyla da sınırların genişlemesiyle içerisinde çok fazla, çok farklı milletlerin olduğu insanları barındıran bir toplum yapısına kavuşmuştur. Yani çok uluslu bir yapıya kavuşmuştur. Buna da e, dikkat edelim. E, daha sonra e, önemli bir özellik de boy beylerinin devletteki etkinliğine son verilerek devşirme kökenli devlet adamlarının etkinliği artmıştır. E, Fatih hazırlatmış olduğu Kanunname-i Ali Osman'la örfi hukuku ilk kez yazılı hale getirmiştir. Demek ki örfi hukuk yani Türk töresi ne zaman yazılı hale gelmiştir? Fatih döneminde. İstanbul biliyorsunuz fetihten sonra başkent olmuştur. Türk tarihinde en uzun süre başkent olan şehirdir. Bunu unutmuyoruz. İstanbul Topkapı Sarayı yapılmış, Türk tarihinde en uzun süre kullanılan saraydır. on dokuzuncu yüzyıla yani bin sekiz yüzlü yıllara kadar, öteki saraylar yapılana kadar, Dolmabahçe, Yıldız Sarayı yapılana kadar en fazla kullanılan saray olmuştur. Bir de Topkapı Sarayı'nda Enderun Mektebi açılmıştır biliyorsunuz, bölümlerinden biridir sarayın. Devşirme e, çocuklar burada eğitilerek devlet adamı yapılmıştır. Böylece merkezi otorite güçlendirilmiştir. E, Venediklerle İstanbul Antlaşması yapılmıştır. Bunu söylemiştim e, az evvel. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkisini e, azaltmayı amaçlamamıştır Fatih. Burada Hristiyan Haçlı Birliği'ni parçalamayı amaçlamıştır. Şimdi İstanbul'un fethine baktığımız zaman İstanbul'un fethi e, çok önemlidir. İstanbul önemli bir şehirdir. Dünya, dünyanın en önemli şehridir de diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Napolyon'un bir sözü var. Dünya bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu diye. İstanbul tarih içerisinde birçok sefer kuşatılmıştır. Biz kendi tarihimize baktığımız zaman Türkler içerisinde İstanbul'u ilk kuşatan Avarlar olmuştur. Ee, daha sonra Müslüman devletler arasında ilk kuşatan da Emeviler dönemidir. Emeviler döneminde biliyorsunuz bugün İstanbul'daki Eyüp Sultan Hazretleri Emeviler döneminde gelerek bugün bulunduğu yerde şehit düşmüştür. Yıldırım Bayezid İstanbul'u iki defa kuşatmış fakat alamamıştır. Yıldırım Bayezid'in oğullarından Musa Çelebi e, kuşatmış, alamamış ve Fatih'in babası ikinci Murat da gene İstanbul'u kuşatmış fakat alamamıştır. E, fethi gerekli kılan sebepler var. Bunlar nelerdir? Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü bozması. Çünkü Osmanlı hem Rumeli'de hem Anadolu yakasında toprakları vardı. İstanbul ortada kalmıştı. Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini her fırsatta kışkırtarak taht kavgalarına sebep olması. E, gene Bizans'ın her fırsatta Hristiyan dünyasını kışkırtıp haç savaşlarına sebep olması. E, kara ve deniz ticaret yolları üzerinde bulunması gibi nedenler ve Fatih için, bizler için çok önemli olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin fethi teşvik eden hadis-i şerifi e, İstanbul'un fethini zorunlu kılmıştır.
İstanbul'un fethi için de Fatih'in bir, to- bir, bir sürü hazırlığı olmuştur arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük toplar, şahi denilen büyük toplar döktürmüştür. Yürüyen ayaklı kuleler yaptırmıştır. Bunlar ayrıntılarıyla incelenecek şeyler. Burada anlatamıyoruz hepsini. Gelelim İstanbul'un fethinin sonuçlarına. Orta Çağ kapandı ve yeni çağ açıldı. E, biliyorsunuz Türk milleti iki çağ açıp iki çağ kapatmıştır. İlki nedir? Kavimler göçüdür. E, kavimler göçüyle biliyorsunuz biz ilk çağı bitirip orta çağ başlatmış. İstanbul'un fethiyle de orta çağı kapatıp yeni çağ açtık. Osmanlı'nın kuruluş dönemi bitmiştir artık. Yükselme dönemine girilmiştir. Fatih döneminde biliyorsunuz ilk altın para bastırılmıştır. Türkler ilk parayı ne zaman kullanmışlardı? Türgişler döneminde. İlk bakır para kimin zamanında kullanılmıştı arkadaşlar? Osman Bey döneminde. Daha sonra ilk gümüş para Orhan Bey döneminde bastırılmıştı. Ve ilk altın para da Fatih döneminde bastırılıyor. İstanbul başkent olmuş. bin elli sekiz yıllık Bizans İmparatorluğu yıkılmış. Osmanlı Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmiştir. Bu önemlidir. Çünkü e, Fatih İstanbul'u fethettikten sonra e, Patrik'le konuşarak, Patrikhane ile temasa geçerek bir amanname yayınlamıştır. Ve e, Ortodoks Patrikhanesini himaye altına almıştır. Böylece Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupa'da Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemiş. Ortodokslara inanç özgürlüğü tanımasıyla da devletin hem içte hem de dıştaki etkinliğini ve e, saygınlığını artırmıştır arkadaşlar. İstanbul'dan kaçan bilim adamları ve sanatçılar da İtalya'ya gitmişlerdir ve İtalya'ya giderek Rönesans hareketlerinin başlamasına sebep olmuşlardır. Gene İstanbul'un fethiyle e, İpek Yolu'nun egemen İpek Yolu Osmanlı'nın eline geçmiş. Avrupa'nın Osmanlı ekono, e, Osmanlı'ya olan ekonomik bağımlılığı artmış. Coğrafi keşiflere de zemin hazırlamıştır. Nasıl zemin hazırlamıştır? Bütün yollar Türklerin eline geçtiği için Avrupalılar yeni yollar keşfetme ihtiyacı duymuştur. E, büyük topların güçlü surları yıkabileceği görülmüştür. Böylece de Avrupa'daki derebeylerin şatoları yıkılmış ve merkezi krallıklar güç kazanmıştır arkadaşlar. Evet, Fatih döneminden bahsedeceğimiz şeyler bu kadar. Fatih'ten sonra Fatih Otranto'yu fethettikten sonra Gedik Ahmet Paşa batıya doğru bir sefere çıkarken büyük ihtimal zehirleniyor ve vefat ediyor. Yerine oğlu ikinci. Bayezid geçiyor. İkinci Bayezid dönemi tarihimiz açısından önemlidir. Nasıl önemlidir? E, sanki de e, yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi yaşanmıştır. Sebep de e, Cem Sultan'ın yani Fatih'in iki oğlu arasındaki taht kavgasıdır. İkinci Bayezid daha erken davranarak İstanbul'a gelmiş, padişah olmuş fakat Cem Sultan da padişahlıktan vazgeçmemiştir. E, birkaç sefer karşı karşıya gelmişlerdir. Daha sonra da <clears throat> Rodos şövalyelerinin eline geçerek Cem Sultan oradan Papa'nın eline geçmiştir. Ve bu da sürekli ikinci Bayezid'in tehdit edilmesine sebep olmuş. Bunun karşılığında her yıl Osmanlı Papa'ya yüklü miktarda para ödemiştir. Ve dolayısıyla da Osmanlı fetihleri yavaşlamıştır. İç karışıklıklar yaşanmıştır.
E, ve böylece de e, yükselme dönemi içerisinde neredeyse duraklama dönemi yaşanmıştır diyebiliriz. İkinci Bayezid döneminde yaşanan önemli olaylar, e, Cem Sultan'dan dolayı işte e, şunları söyleyelim. Balkan'daki fetihler yaş-, e, yavaşlamış. E, İtalya'da Otranto fethedilmişti fakat bunun devamı gelememiştir. Biz Otranto'yu tekrar kaybediyoruz. E, ayrıyeten bu dönemde arkadaşlar İspanya'da biliyorsunuz Endülüs Emevi Devleti'nin varlığı devam ediyordu. Ve buradaki e, Kastilya Kraliçesi ile işte Aragon Prensi'nin evlenmesi sonucunda e, bir kralların birleşmesiyle Müslümanlara e, çok aşırı derecede Yahudilere ve Müslümanlara katliamlar yaşanmış. E, İkinci Bayezid'den yardım istenmiş fakat gerekli yardımı yapamamıştır. E, ve sadece gemilerle bir kısmını İstanbul'a ya da karşı Fas kıyılarına taşıyabilmiştir. Cem Sultan bin dört yüz doksan beşte Papa'nın yaptığı bir suikastle ölmüştür. E, Fatih şey pardon ikinci Bayezid döneminde Safevi Devleti Anadolu'daki Şiilik faaliyetlerini artırmıştır. Bu dönemin en önemli olayıdır. Her fırsatta Osmanlı zor durumda bırakan Karamanoğulları Devleti'ne de beyliğine de son verilmiştir bin dört yüz seksen üçte. Ee, oğlu birinci Selim tarafından e, ikinci Bayezid tahttan indirilmiştir. Pasif olarak görülmüştür. E, ikinci Bayezid. Böylece Osmanlı tahtından indirilen, e, zorla indirilen ilk Osmanlı padişahı olmuştur. Kim? İkinci Bayezid. E, gene bu dönemde bir de Şahkulu isyanı olmuştur. Dini nitelikli bir isyandır arkadaşlar. İkinci Bayezid'den sonra yerine oğlu Yavuz Sultan Selim geçmiştir. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on iki ile bin beş yüz yirmi yılları arasında padişahlık yapmıştır. sekiz yıl tahtta kalmıştır. Fakat sekiz yılda seksen yıllık icraat gerçekleştirmiştir. Ee, Selim, birinci Selim daha çok Doğu siyasetine e, yönelmiş, Doğu'ya yönelmiş. E, burada e, biliyorsunuz bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Savaşı'nı yapmıştır Safevilerle. Böylece Şiilik ve Safevi tehlikesini geçici olarak, geçici de olsa durdurmuştur. E, bu İran seferine çıkarken e, birinci Selim e, Dulkadiroğulları Beyliği ile de e, Turnadağ Savaşı'nı yapmıştır bin beş yüz on beş yılında e, şeyden Çaldıran Savaşı'ndan sonra ve Dulkadiroğlu Beyliği'ne son vermiştir. Ardından e, Ramazanoğulları da kendileri bağlılığını bildirmişlerdir. Böylece de arkadaşlar Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlanmıştır. En çok Yıldırım Bayezid döneminde sağlanmıştı. E, bu dönemde de tamamen, Yavuz döneminde de tamamen sağlanmıştır. Demek ki Osmanlı'ya en son katılan beylik hangisiymiş? Dulkadiroğullarıymış arkadaşlar. Savaş yoluyla. Ardından Memlüklülere yönelmiştir Yavuz ve e, Fatih devrinde e, Memlüklülerle bir takım sorunlar yaşanmıştı. Nedir bu sorunlar arkadaşlar? İşte Karamanoğulları topraklarını e, ele geçirmesi, Dulkadiroğullarını himaye etmesi, Hicaz su yolları meselesi Osmanlı-Memlük ilişkilerini zaten Fatih döneminde bozmuştu. Bu dönemde de iyice karşı karşıya gelmişlerdir.
Ee, ve sonuçta Mercidabık Savaşı yapılmıştır. bin beş yüz on altıda Suriye alınmıştır. Ardından da Ridaniye Savaşı yapılmış ve bin beş yüz on yedide Mısır alınmıştır. Mısır Seferi ile arkadaşlar Suriye, Filistin, Mısır, Hicaz yani Mekke, Medine Osmanlı Devleti'ne katılmış. Venediklilerin Kıbrıs için Memlüklere ödemiş oldukları vergi de bundan sonra artık Osmanlı'ya ödenmiştir. İslam Birliği büyük ölçüde sağlanmıştır. Halifelik Osmanlılara geçmiştir. Kutsal emanetleri de alarak İstanbul'a getirmiştir Yavuz. Yavuz Doğu Seferi ile halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle Osmanlı'nın teokratik yapısı daha da güçlenmiştir. Zaten teokratik ne demek? Dine dayalı yönetim demektir. Halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle bu daha çok güçlenmiştir bu yapı. Ee, Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamış, Türk İslam Birliği'ni sağlamış, hazineyi de ağzına kadar arkadaşlar doldurmuştur. Ee, ve Kanuni'nin, oğlu Kanuni'nin batı yönündeki seferlerine kolaylık sağlamıştır. Hazineyi tıka basa doldurduktan sonra e, şu vasiyette bulunmuş: benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her, her kim doldurursa kendi mührü ile mühürlesin. Aksi halde hazineyi Hümayun benim mührümle mühürlensin demiştir. Ee, büyük kazançlar elde edilmiştir Mısır, e, Mısır'ın fethedilmesiyle arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'den sonra arkadaşlar yerine oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçmiştir. Şimdi sizlere Kanuni dönemini anlatacağım. Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar Osmanlı tahtında en uzun kalan padişahtır. En uzun süre kalan padişah olmuştur. Babasından sorunsuz bir ülke ve tıka basa dolu bir hazine devralmıştır. E, mahlası Muhibbi'dir. Arkadaşlar bu mahlaslardan bahsediyorum e, yeri geldikçe. E, bu mahlasları kullanarak e, padişahlar ne yapmışlardır? Divan yazmışlardır. E, şiirler, kasideler yazmışlardır. Olabilir, karşınıza çıkabilir diye bunlardan ara ara bahsediyorum. E, En uzun süre dedik Osmanlı tahtında kalmıştır. kırk altı yıl kalmıştır. Devlet yönetimi için çokça kanun çıkardığı için kendisine Kanuni unvanı ver-, verilmiştir. Ve Avrupa'da da Muhteşem Süleyman olarak bilinmektedir. Bu dönemde e, bazı isyanlar çıkmıştır. Bu isyanlar hangileridir? E, Canberdi Gazali isyanı bu e, Memlük Devleti'ni yeniden diriltmeye yönelik olan bir isyandır. Suriye'de çıkmıştır. E, Ahmet Paşa isyanı Mısır'da çıkmıştır. Ahmet Paşa da sadrazam olmadığı için Mısır'a gönderilmiştir vali olarak ve sadrazam yapılmadığı için isyan etmiştir. Baba Zünnun ve Kalenderoğlu isyanları da ekonomik nedenlerle çıkmış olan isyanlardır. Fatih döneminde alınmayan iki tane yer var dedik. Biri Belgrad, diğeri de Rodos'tur. bin beş yüz yirmi birde Belgrad, bin beş yüz yirmi ikide Rodos alınmıştır. E, Fatih Biliyorsunuz babası Doğu'yu hallettiği için Doğu'ya sefer düzenleyip artık orayı kontrol altına aldığı için sırtını rahatça Doğu'ya dönebilmiş ve Batı seferlerine öncelik tanımıştır. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi'ni yapmıştır Macaristan'la ve bu meydan muharebesinin en önemli özelliği dünya tarihinin en kısa süren meydan muharebesi olmasıdır. Yaklaşık iki saat sürmüştür. Budin alınmıştır. Ardından <clears throat> bin beş yüz otuz iki yılında gene Almanya'ya sefer düzenlemiş. bin beş yüz otuz üçte e, gene buraya düzenlemiş olduğu işte sefer sonucunda İstanbul yani İbrahim Paşa Antlaşması imzalanmıştır. İbrahim Paşa da Kanuni'nin vezirlerindendir. E, burada e, bu e, İbrahim Paşa Antlaşması'nın Türk tarihindeki, Osmanlı tarihindeki önemi e, kralının e, sadrazamımıza denk sayılmasıdır. E, biliyorsunuz Osmanlı sadrazamı e, Avusturya kralına denk sayılmıştır. Bu ne zamana kadar devam etmiştir? Zitvatoruk Antlaşması'na kadar devam etmiştir bu üstünlük. E, ve Avusturya ile imzalanan ilk antlaşmadır. Yani İstanbul ya da diğer adıyla İbrahim Paşa Antlaşması. bin beş yüz otuz beş yılında ilk kez bir devlete kapitülasyon verilmiştir Fransa'ya. E, biliyorsunuz Fransa kralı esir alınmıştır Şarlken tarafından, Kutsal Roma Germen İmparatoru tarafından ve annesi e, Kanuni'den yardım istemiştir. Kanuni bunlara kapitülasyonları vererek Fransızları kendi yanına çekmeye ve Avrupa Hristiyan Haçlı Birliği'ni parçalamayı amaçlamıştır. Gene Akdeniz limanları ve limanlarını yeniden canlandırmak istemiştir. Fakat bu iki hükümdarın sağlığı müddetince geçerli olacaktı. Ama bu bu şekilde devam etmemiştir. Zamanla diğer ülkelere verilmiş, artı e, uzatılmıştır süresi. Bu da ileriki dönemde Osmanlı Devleti'nin başına bela olmuştur. Nasıl bela olmuştur? Sanayi İnkılabı'ndan sonra seri üretime geçince Avrupa e, Osmanlı pazarlarını e, açık pazar haline gelmiş Osmanlı e, pazarları ham madde ihtiyacını karşılamışlar. Yaptıkları ürünleri de e, satarak Osmanlı'da e, ekonominin çökmesine sebep olmuşlardır. Bu açıdan önemlidir. Devam edelim arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman dönemine. Bu dönemde bin beş yüz otuz sekiz yılında Barbaros Hayrettin Paşa önderliğinde arkadaşlar Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Nasıl Türk Gölü haline gelmiştir? Çok iyi denizciler yetişmiştir. Ee, Barbaros fethettiği yerleri Osmanlı topraklarına katmıştır. Ee, Preveze Deniz Savaşı Haçlı Birliği ile bin beş yüz otuz sekizde e, Osmanlı donanmasının karşılaştığı bir savaştır. Çok ünlüdür. E, denizlerde en büyük galibiyetimizdir. Akdeniz Türk Gölü olmuştur. Daha sonra Cezayir'i Osmanlı topraklarına katmış ve kendisi ilk kez kaptanı, ilk e, kaptanı derya olmuş ve e, kendisini Divanı Hümayun'a e, katılma görevi verilmiştir.
Cerbe Deniz Savaşı var. Haçlıları tekrar mağlup ettiğimiz bin beş yüz altmışta Piyale Paşa komutasında. Bu da Kuzey Afrika egemenliğini pekiştirmiştir. Gene Kanuni döneminde Hint Deniz Seferleri var arkadaşlar. Ee, Hint Deniz Seferlerinde Ee, sebep Kızıldeniz ve e, Hindistan bölgesinde güçlenmek. Burada Gücerat Müslümanları var. Onlar yardım istiyorlar Kanuni'den. Baharat yolunu güçlendirmek ve Portekizlerin Hint Okyanusu'ndaki gücü kırılmak istenmiştir. Piri Reis, Seydi Ali Reis gibi ünlü denizciler katılmıştır bu seferlere. Yemen, Sudan ve Etiyopya alınmıştır. Ama istenildiği gibi başarılı olamam, başarılı olunamamıştır. Neden? Çünkü e, bizim gemilerimizin e, Hint denizinde e, okyanuslara dayanıklı olmaması sebebiyle e, ve gerekli önem verilmediği için arkadaşlar yeteri kadar başarılı olam- olunamamıştır. Gene bu dönemde bin beş yüz kırk birde Macaristan tamamen alınmış. bin beş yüz elli birde Trablusgarp e, alınmış. E, Amasya Antlaşması imzalanmış Osmanlılarla İran arasında. Bu antlaşma da önemlidir. Neden? Çünkü Osmanlılarla İran arasında imzalanan ilk antlaşmadır. E, biliyorsunuz Fatih'in pardon Kanuni'nin e, birçok seferi oluyor. E, üç tane sefer düzenliyor. Doğuya, İran üzerine Irak'a deniliyor. Bu seferlerden e, birine de. E, bu seferler sırasında e, işte İran'la e, Amasya Antlaşması imzalanıyor. Bu Osmanlı ile İran arasındaki ilk antlaşmadır. Bağdat alınıyor. Basra Körfezi'ne kadar da arkadaşlar ne yapılıyor? Genişli, genişleniyor. E, İran seferleriyle Osmanlı Devleti e, doğudaki sınırlarını çok genişletmiştir. E, Basra Körfezi'ne kadar ulaşarak Hint Okyanusu ile bağlantı kurmuş. E, fakat bu seferler Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki genişlemesini yavaşlatmıştır. bin beş yüz altmış altıda Sakız Adası alınmış. bin beş yüz altmış altıda gene Zigetvar seferine çıkarıl-, çıkılmıştır Avusturya üzerine. Bu Kanuni'nin son seferidir. Bu sefer sırasında zaten hayatını kaybetmiştir. Bu dönemde Süleymaniye Medresesi açılmıştır. Vezir sayısı yediye çıkarılmıştır. Örgütlenme çalışmaları içerisinde önemlidir bunlar. E, Kanunu, Kaptanı Derya Divan üyesi yapılmıştır. Devleti e, gücünün zirvesine taşımıştır Kanuni. Kanuni'den sonra padişahların artık ülke yönetimindeki etkisi azalmış ve sadrazamlar ön plana çıkmıştır ki mesela Kanuni'den sonra yerine oğlu ikinci Selim yani Sarı Selim geçiyor. Fakat Sarı Selim'den ziyade biz o dönemi Sokullu Mehmet Paşa dönemi olarak e, alıyoruz. Sokullu aynı zamanda üç tane Osmanlı padişahına da e, sadrazamlık yapmıştır. E, bunlar e, kimdir arkadaşlar? E, Kanuni Sultan Süleyman'dır. ikinci Selim ve üçüncü Murat'ın devlet işlerini e, Sokullu Mehmet Paşa yönetmiştir. Sokullu döneminde e, neler olmuştur bakalım.
Ee, ordunun başında sefere çıkmayan ve devlet yönetimini fiilen sadrazama bakan, bırakan ilk padişah ikinci Selim yani Sarı Selim'dir. Kanuni'nin oğludur. Bu dönemde Sokullu döneminde Sakız Adası fethedilmiş. Yemen'i yeniden almışlar, elden çıkmış. Kıbrıs fethedilmiştir. Kıbrıs'ın fethedilmesi önemlidir. Çünkü Kıbrıs fethedildikten sonra İnebahtı'da Haç donanması donanmamızı yakmıştır bunun intikamını almak için. Kıbrıs'ta korsanlar olması ve ticaret yapan gemilerimizi yağmalamaları sebebiyle Akdeniz'in güvenliği için Kıbrıs fethedilmiştir. E, ardından İnebahtı'da Osmanlı donanması yakılmıştır. Toplamda arkadaşlar Osmanlı donanması dört defa yakılmıştır Osmanlı tarihinde. Bunlar hangileridir? bin beş yüz yetmiş bir İnebahtı, bin yedi yüz yetmiş Çeşme baskını, bunu Ruslar yapmışlardır. bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin, e, İngiltere, Fransa ve Rusya birlikte düzenlemiştir. E, bin sekiz yüz elli üçte de Sinop baskınıyla Ruslar e, dört kez donanmamızı yakmışlardır. E, Tunus fethedilmiştir bin beş yüz yetmiş dört yılında. Lehistan himaye altına alınmıştır. E, Fas himaye altına alınmıştır. Vadilüsseyl Savaşı'yla bin beş yüz yetmiş yedide. E, Sokullu'nun bir de önemli üç tane projesi vardır. Bunlar Karadeniz Marmara Kanal Projesi, Don Volga Kanalı Projesi ve Süveyş Kanalı Projesi'dir. Karadeniz Marmara e, İstanbul'un su ihtiyacını karşılama amacıyla yapmak istemiş. Don Volga Kanalı da e, bu da e, gene önemlidir. E, bu kanalla e, Orta Asya'daki Türklerle Karadeniz üzerinden Orta Asya Türk dünyası ile ilişki kurmayı amaçlamıştır. Rusya'nın güneye inmesini engellemeyi amaçlamıştır. Fakat e, Hazar Denizi ile e, Karadeniz birleştirmek istemiştir. Fakat gerçekleştirilememiştir. bin dokuz yüz elli ikide bunu Ruslar gerçekleştirmiştir. Bir de Süveyş Kanalı projesi var. Süveyş Kanalı projesiyle de arkadaşlar Hint Deniz yolunu güvenlik altına almak istemiştir. Akdeniz ticaretini canlandırmak, Güney Asya'daki Müslümanlara yardım etmek istemiştir. Avrupalıların baskısından kurtarmak istemiş. Mekke Medine'yi daha iyi korumak istemiştir. Fakat bu da gerçekleştirilememiştir. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İngiltere'den alınan borçlar sonucunda Süveyş Kralı şey Süveyş Kanalı bin sekiz yüz altmış dokuzda gerçekleştirilmiştir. Bu projeler devlet adamlarının işte yeterli ilgiyi göstermemesi, askeri siyasi sorunlar yüzünden yapılamamıştır arkadaşlar. Ee, yükselme dönemiyle ilgili olarak anlatacaklarım arkadaşlar bunlardan ibaret. Ee, önemli noktaları, söylediğim önemli noktaları unutmuyoruz. Ee, daha sonra bu konuyla ilgili soru çözümlerimizi de gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum.